Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Binance yeni Launchpool projesi olarak Renzo token'ı duyurdu. altı gün boyunca F D U S D ve B N B stake ederek Renzo token kazanabiliyoruz. Launchpool'lara hiç katılmamış arkadaşlar için Launchpool'lar aslında Binance'te ilk defa listelenecek coin'lerin ücretsiz şekilde ön satışının yapıldığı bir etkinlik. Launchpool ile Renzo token'ı altı gün boyunca ücretsiz şekilde kazanabileceğiz. Bunu da F D U S D veya B N B stake ederek yapıyoruz. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bunu detaylı şekilde anlatacağım. Binance'in önceki Launchpool etkinliklerinde videolarını zaten aylardır yapıyorum. Gördüğünüz gibi S ile Cyber'la başlayıp en son çıkan Omni'ye kadar bütün Launchpool videolarını yaptım. Bunları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tabii ki bu launchlara katılabilmek için bir Binance hesabınızın olması gerekiyor. Eğer bir Binance hesabınız yoksa açıklama kısmında ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimli referans linki bıraktım. Oradan tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Eğer hiç Binance kullanmayı bilmiyorsanız Binance sıfırdan eğitim videolarımı izleyebilirsiniz. Nasıl kullanacağınızı, nasıl para yatırıp para çekeceğinizi, nasıl coin alacağınızı hepsini detaylı şekilde anlattım. Bu oynatma listelerinde linki açıklama kısmında bulunacak. Binance T R'de Launchpool yok. Maalesef Binance Global kullanmanız gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi kullanmayı bilmiyorsanız eğitim videolarından izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce çok önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Binance Launchpool'un adını kullanarak maalesef çok fazla dolandırıcılık oluyor. Ben de bununla ilgili bir video zaten öncesinde hazırlamıştım. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Binance Launchpool'la çıkacak coin'i sadece Binance Launchpool'la alabilirsiniz. Web üç cüzdanlarıyla veya PancakeSwap'la alamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyenler dolandırıcıdır. Detayları dinlemek isterseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bunun da linki zaten açıklama kısmında bulunacak. Zaten bunun uyarısını Binance hem ana sayfada hem de etkinlik sayfalarında yapıyor. E, lütfen buna çok dikkat edin. Siz de bunu yaşamayın diye tekrar tekrar hatırlatmaya çalışıyorum. Hatta dün de bununla ilgili bir tweet zaten atmıştım. Dediğim gibi video izleyerek daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Launchpool'a katılmak için öncelikle hangi havuzda stake etmek istediğimizi belirlememiz gerekiyor. Ben genelde boşta duran coinlerimle stake yapıyorum. Boşta duran F D U S D'niz varsa, yani stabil coin'iniz varsa, e, F D U S D havuzuna, eğer B N B'niz varsa da B N B havuzuna stake yapabilirsiniz. Tabii ki B N B havuzu daha fazla token kazandırıyor. Çünkü B N B'nin düşme riski var. E, B N B coin düşerse zarara girebiliyorsunuz. Ama F D U S D'de böyle bir şey yok. Dolara sabit bir coin olduğu için herhangi bir risk yok arkadaşlar. Yani sıfır riskle, sıfır maliyetle token kazanmış oluyorsunuz. Ben gece zaten stake yapmıştım. Gördüğünüz gibi iki nokta üç tane R E Z token kazanmışım şu anda. altı gün boyunca bu böyle devam edecek. F D U S D havuzuna tıklıyorum. Zaten etkinlik detayları burada yazıyor. Gördüğünüz gibi Renzo'nun web sitesi, white paper'ı ve araştırma raporu. Siz de girip Renzo'yu araştırabilirsiniz. Ayrıntılı kurallar kısmına tıkladığımızda Renzo'nun ne zaman listeleneceğini ve token bilgilerine ulaşabiliyoruz. Zaten burada Türkçe'ye çevirdiğimizde Binance'de dolandırıcılıklarla ilgili bir uyarı yapmış. Burada bahsedilen tokeni listeleyen ilk platform olacak Binance.
Alım satım işlemlerini de otuz Nisan Türkiye saatiyle öğlen üçte açacak. Bundan önce aldığınız tokenler sahte token olabilir arkadaşlar. Yani dolandırıcı olabilir. Buna çok dikkat edin. Tekrardan hatırlatalım. Yani burada listelenme tarihimizin de otuz Nisan olduğunu anlıyoruz. otuz Nisan saat üçte listelenecek. Ben de zaten genelde listelenme saatlerinde yayında oluyorum. Tekrardan bir Renzo yayını yaparız. Bir sıkıntı olmazsa. Bugün biraz rahatsızım. Sesim farklı olabilir. Kusura bakmayın. Launchpool'lar çok sevildiği için e, bu videoyu hazırlamak istedim. Tokenimizin adı Renzo. Kısaltması da Rez arkadaşlar. Herkes istediği isimde ve istediği kısaltmada token üretebiliyor. Lütfen aynı isimde diye e, gidip farklı bir e, R E Z token'ı almayın. Bunu da söyleyerek uyarmış olalım. Maksimum token arzı on milyar adet. Launchpool ile verilecek adet iki yüz elli milyon adet olacak. Bu da tokenin yüzde iki buçuğu yapıyor. İlk dolaşımdaki arzı bir milyar adet olacak. İlk dolaşımdaki arz bir milyar olacağı için ortalama fiyat tahminim sıfır kırk civarları arkadaşlar. sıfır kırk sıfır altmış arası bir fiyat görebiliriz ilk çıkışla beraber. Daha sonrasında tabii ki satış baskılarıyla fiyatın düştüğünü görebiliriz. Bunu canlı yayında sizle beraber analiz zaten edeceğiz. Tokenimiz Ethereum üstüne çıkartılmış. Ethereum'a tıklayarak kontrat adresini de kontrol edebilirsiniz. Launchpool sayfasına gelmek için yukarıdaki daha fazla sekmesine tıklayarak Launchpad ve Launchpool'a tıklayabilirsiniz. Sizi direkt bu sayfaya yönlendirecektir. Mobil kullanıyorsanız eğer mobilde de arama kısmına Launchpad yazdığınızda bu ekrana yönlendiriyor zaten. Ana sayfada da yeni listelemeler kısmında zaten Renzo token gözükecektir. Oraya tıklayarak da bu sayfaya ulaşabilirsiniz. İsterseniz Renzo'nun bir projesine de bakalım. Web sitesine gittiğimizde zaten direkt bir Ethereum stake platformu olduğunu anlıyoruz. Buradan stake kısmına tıkladığınızda da direkt DApp'ine sizi yönlendiriyor. İsterseniz buradan S Ethereum alarak stake işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda referans programı da var. Referans programıyla da burada gelir elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bir MetaMask veya Web üç cüzdanı bağlayarak bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ben genelde proje analizlerini Binance'in hazırlamış olduğu araştırma raporu üstünden yapıyorum. Araştırma raporunda bu arada Launchpad sayfasından ulaşabilirsiniz. Direkt sizi bu sayfaya yönlendirecektir. Zaten token bilgilerine bakmıştık. Bizim için önemli olan token dağılımı. Launchpool'lara zaten yüzde iki buçuk ayrılmıştı. Airdrop'lara da yüzde on ayrılmış. Yani bir satış baskısı görebiliriz. Aşağı doğru indiğimizde tokenin açılım tarihlerini görüyorsunuz. iki bin yirmi dört tarihinde yüzde yirmiye yakın bir kilit açılımı olacakmış. Daha sonrasında iki bin yirmi beşe kadar herhangi bir kilit açılımı yok. Daha sonrasında hızlı şekilde kilitler açılacak. Buna da dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Bizim için şu anda ilk çıkış önemli. İlk çıkışta herhangi bir sıkıntı yok. Daha sonrasında zaten analizler yaparız. Bu şekilde Renzo bir Ethereum stake platformu olduğunda öğrenmiş olduk. Aynı zamanda tabii ki airdropların da dağıtıldığını ve satış baskısı yaratabildiğini görmüş olduk. Zaten dediğim gibi listelenme canlı yayınında daha detaylı şekilde analiz ederiz. Peki Renzo Launchpool'a nasıl katılacağız? Biz şu anda F iki U S D havuzundayız. E, elinizde F iki U S D yoksa buradan F iki U S D al kısmına tıklayarak piyasalar kısmından elinizdeki U S D T'leri F iki U S D'ye çevirebilirsiniz. İkisi de dolara stabil coin, herhangi bir fark yok arkadaşlar.
E, bu yüzden bir problem olmayacaktır. E, stake et kısmına tıkladığınızda istediğiniz kadar F D U S D'yi stake edebiliyorsunuz. Daha sonrasında saat başı ödülleriniz buraya yansıyor. Yani havuzdan ne kadar pay alıyorsanız direkt buraya alınmamış ödüller kısmına gelecek. Ödülleri al kısmına tıkladığınızda da spot hesabınıza R E Z tokenlar geçmiş olacak. Gördüğünüz gibi kazanılan ödüller kısmında gözükmüş oldu. B N B stake etmek isterseniz aynısını B N B havuzunda da yapabilirsiniz. Stake ettiğiniz miktarlar kilitlenmiyor. İstediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Mesela ben burada parayı çevir diyorum. Gördüğünüz gibi hatta şöyle hepsini değil de elli yedi dolarını çevirelim. Örnek vereyim. Gördüğünüz gibi çevirmiş olduk. Yani burada kilitleme olmadığı için de istediğiniz zaman çekip işleminizi farklı yere yönlendirebilirsiniz. Herhangi bir problem yok burada. Tekrardan stake etmek istediğimde de gördüğünüz gibi stake işlemlerini anlık olarak yapabiliyorum. Herhangi bir işlem ücreti de yok. Herhangi bir sınırlama da yok. E, ödüllerimiz de saat başı zaten yansıyor. İster istemez herkes ne kadar kazandırdığını merak ediyor olabilir. E, bir saatlik gelen miktara göre bu hesabı yapabilirsiniz aslında. E, ama ortalama stake ettiğiniz miktarın yüzde ikisine yakın bir kazanç elde ediliyor arkadaşlar launch pool'lardan. Hediye token olduğu için, e, bence güzel bir rakam, herhangi bir problem yok. Uzun vadede sürekli zaten bu etkinlikler devam ediyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Eğer bu parayı farklı yerde daha güzel değerlendirebileceğinizi düşünüyorsanız tabii ki onu yapmak daha mantıklı. Burada boşta duran tokenlerle aslında biz bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E, her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Eğer kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmında veya Telegram sohbet grubunda bize sorabilirsiniz. Renzo Coin kaç dolar olur analizini detaylı şekilde Twitter hesabımda paylaşacağım. Orayı da takip etmeyi unutmayın. E, ama dediğim gibi ortalama tahminim kırk sent civarları, e, kırk sent altmış sent arası bir fiyat görebiliriz. Bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni tuşuna basabilirsiniz. Ve tabii ki Telegram grubumuz da var. Buna da katılmak için açıklama kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz. Telegram grubunda zaten anlık haberler ve analizler paylaşıyoruz. E, gördüğünüz gibi. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.